<laughs> Hemen kahveyi kaptım. Çünkü çok yorulduk. Hepinize merhaba. Neredeyim? Bulgaristan'da. Hemen oturacak yerimi ayarlıyorum. Donduk. Her taraf günlük güneşlik ama buz buz. Yani 8-9 dereceydi. Azıcık sanki bir ısınır gibi oldu. Sonra bilmiyorum, bakmadım dereceyi koşturmaktan. Ama size anlatacaklarım var. Sadece 2 dakika şu oturma yerimi ayarlayayım. Şu gümbürdiyene de bir tane daha bir şey atayım içine. Ha bakın göstereyim Bulgaristan'da nasıl bir şey var. Bu ekolojik bir şey. Bakın şöyle gösteriyorum ya da yatay mı göstersem. İçinde odun var sıkıştırılmış ve yani kömür yok ama kömür yerine geçiyor. Yani kömür kokusu da yok. Şu anda bakıyorum hiçbir koku falan yok. Ama tamamen doğa dostu bir yakıt. Yakıt mı deniyor Türkçe öyle. Bunu şimdi koyuyorsunuz. 3 tanesi böyle koyduğun zaman 3 saat gidiyormuş. Yani bu 1 saat yanıyor demek ki. Çok pahalı değil. Kaç tanesi bir kilo söylediler. Orada 6,5 lira, yani 3,5 euro. 3-4 saat falan yanması sürüyor dediler. Biz de denedik. Aynen öyle. Yani bu sadece burada yaşayanlar için bir bilgi değil. Siz de bir bilgilenin diye dedim. Hemen bunu atayım içine. Çünkü üstümü başımı çıkaracağım. Burası baya baya ısınıyor. Abo! Sese bakın. Hemen kendime bir sandalye ayarlayayım buraya. Ay, şunları bir çıkarayım. Gerçekten baya baya koşturduk. Şunu da çıkaracağım. Şapkamı çıkarmayacağım. Çünkü gerçekten bütün gün saçım kim bilir nasıldır içinde. Yapışıktır, boş verin. Çıkarmayayım. Yüzümü görüyorsunuzdur umarım. Şöyle biraz laflayalım. Şu kahvemi de elime alayım. Bu eski Rus takımı ama Bulgaristan'da üretiliyordu. Kitka diye bir fabrika vardı. Acayip güzel bir takımdı. Ama artık sadece böyle ufak tefek parçaları kalmış. Geldik işte Bulgaristan'a ve bütün gün koştuk sabahtan beri. Birinci konsolosluğa gittik ama bütün gün şansımız çok yaver gitti. Konsolosluk bizden randevu talep etmeden Yusuf'u içeri aldı. Diyorum ya, o kadar şanslıydık ki. Bir dakika, hemen geliyorum. Kapıyı kapatmayı unuttum. Çünkü elimde bir şeyler vardı. Size şu sandalyenin güzelliğini de göstermek istiyorum. Bakar mısınız? O kadar güzel ki eskiciden almıştım. 15 leva'dı o zaman. Yani çok Komik bir para Türkiye'ye göre. Tabii şimdi euro çok pahalandığı için Türkiye'de iyi bir fiyat gibi geliyor ama öyle bir sarıyor ki insanın. Bakın ta nereye kadar dayanıyorum. Şurada omuzumda. Vallahi benim soba yakacak. Şöyle azıcık gideyim. <laughs> Duyuyor musunuz? Kara tren gümbür gümbür. Durun, kahvem nerede? Şunun bir kafa. Ay bu yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni. Dur. Üstümü yakacağım, kendimi yakacağım şimdi. Aman nasıl ısınmış. Durun, durun, durun. Bir çubuk alayım şuradan. Kapatam şunun ağzını. Hem gümbürtüsü gitsin. <laughs> Duydunuz mu nasıl gümbür diyordu biraz önce. Puf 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 kara tren diyorum o yüzden ben ona öyle gümbür derken. Odunun kokusu da sıcağı da çok farklı, biliyor musunuz? Buradaki evin yarınki videosunu izleyin. Bu nasıl deniyor? Dedemden kalma bir ev bana. Dedemin 15 torunu varken neneciğim vasiyet etti. Burasını Gülnaz'a bırakacaksın diye. Onun hikayesini yarın anlatacağım size. Şimdi tekrar olmasın. Yani yarı bodrum kat oluyor. Ama çok ısınıyor. Çünkü duvarlar taş. Şu anda bu sobayı bastırdık. Dayım gelmiş, yakamamış. Çocuklar evde kalmıştı biz giderken. Ve 3 oda bir ısınıyor şu sobadan sadece. Ama yarın biraz değişiklikler yapacağım. Çünkü 3 senedir burada kimse yaşamıyor. Dedem vefat ettiğinden beri. Bayağı perişan olmuş. Duvarlar su almış, dökülmüş, saçılmış. Yarın göreceksiniz rezilliği. Boş verin şimdi, yarın videoyu merak edin. Anlatayım size baştan beri. Yola çıktık, çok spontane oldu her şey. Yani anlatamam size ne kadar stres yaptık. Sokağa çıkma yasağı var Türkiye'de cumartesi pazar. Buraya geleceğiz, bir çöp yok evde. Buraya gelince de her şey 5 katına mal oluyor. Çünkü Euro'la Türkiye durumu öyle. 5 kat var neredeyse arada rakam olarak. Şimdi gelip burada neden o kadar çok para harcayalım? Yani kazıklanalım denir buna Türkçe. Şivem iyice kaymış olabilir çünkü ben buraya gelince başka bir Türkçe konuşmaya başlıyorum. Yusuf marketten alışveriş yapacak, pazara da gidecekti. Öyle çıkacağız yola. Aynen de öyle yaptık. Doldurduk arabayı, gördünüz dünkü videoda. İzlemediyseniz de onu izleyin. Çünkü gerçekten çok komiktik. Ama sağlık olsun. Bir lastiğe patlamasını geçirdik koskocaman yolu. İyi oldu. Maşallah Türkçem ley lay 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 lom. Gidiyor bir yerlere, gitsin. Sonra sınıra geldik. Hiçbir sıkıntı olmadı. Sınırdan sadece kaç para ödedik? 105. Evet. 105 euro.
Tabii ki 105 euro arabanın sigortası tuttu. Yani yeşil kart deniyor bu Bulgaristan'da rahatlıkla kullanabilmemiz için. Onu yaptırdık ama o kadar değişmiş ki her şey. Yani eskiden Free Shop'un orada oluyordu. Şimdi yani Turing diye bir firma var. Bir geri almışlar böyle gişeyi. Geri döndük. Tekrar giriş yaptık. Ama gene hep iyi insanlara denk geldik. Gümrükçüler çok yardımcı oldu her konuda. Çıktık buraya geldik. Tam otobandan Sofya otobanına tuttuk. Bizim sapmamız gereken yolu kapamışlar. Tadilat var. 30 kilometre ileriye gittik. Gene o da geçti sağ salim. Eve geldik. Dayım sağ olsun buraları tertemiz etmiş. Çünkü oturulmayan ev nasıl olacak ki? Ben 2 sene önce geldiğimde öyle bir süpürmüştüm ama 2 senede örümcek örümcek dolmuş her taraf. Ama dayıcağızımın eline sağlık, bize 2 çuval odun getirivermiş. Buralarını yatacak hale sokmuş. Şimdi ben yarın öbür gün bir dip köşe temizleyeceğim. Çünkü gerçekten o kadar çok yoruldum ki Türkiye'de buraya gelmeden. Çünkü ne kadar kalacağımız belli değil burada. Yusuf'un pasaportunun da gününün bittiğini görünce yani adamcağızım benim o kadar rahat biri ki. Nasıl olsa Gülnaz bakar her şeye. Pasaportunun günü 20 Aralık'ta bitiyor. Düşünsenize uluslararası pasaportu bitiyor. Allah'tan burada konsolosluktan her şey çok iyi oldu. 10 gün sonra pasaportumuzu verecekler. Bulgaristan o kadar yeşildi ki. Konsolos zaten parkın içinde fotoğraf çekmeye gittiğimizde Yusuf dedi ki keşke her yerde bu kadar çok yeşillik olsa. Güzel memleketim Türkiye'mde. Ama maalesef orada her köşeye bir bina dikmek için herkes can atıyor. Bu halk olsun, memleketteki siyasetçiler olsun veya belediyeciler olsun hiç önemli değil. Ha, şimdi bir şey ilgimi çekti. Bir arabanın üstünde Yusuf'u beklerken çektim. Sizinle onu paylaşmak istiyorum. Öyle devam ederim.
Пази колоездача, bisikletliyi koru demek. Bir de bakın 1,5 metre yakınına girmeyin. Keşke bunu da herkes Türkiye'de uygulasa. Tabi Bulgaristan'da ne kadar uygulandığı meçhul ama gene de böyle bir tabelanın olması da iç açıcı.
O arada dedim ki boş durmayalım, yabancılar şubesine de gidelim. Gittik yabancılar şubesine. Bulgaristan'a gelip oturum alacak insanlara onu da söylemiş olayım. Bir gün önceden gidip gün alıyorsunuz, bir gün sonraya saat ve çok erken gitmeniz lazım. 70 tane numara veriyorlar ve çok çabuk bitiyormuş. Yani çok erken gidiliyormuş ama ben gene onun yolunu da buldum. Karşıda bürolar varmış. 3-5 kuruşa o numaraları el altından alıp bize satıyorlarmış bir şekilde. Yani nasıl oluyor onu da bilmiyorum ama bakacağız bakalım aslı var mı yok mu.
Neyse, her yerde biliyorsunuz bir kara borsa var. Burada da var. Ondan sonra ben numarası içeri girdim. Bütün bilgileri almak istedim. Kadın sordu numaranız var mı diye. Eski tanıdıklarım çıktı. Çünkü ben eskiden Türkiye'den gelen vatandaşlara oturum izni ve askerlik tecilleri yaptırıyordum. O yüzden biraz oradakileri tanıyorum ama hepsi zaman geçti. Maskelerle falan baştan tanıyamadılar. Sonra hoşbeş lafladık. Sonra da bana bilgileri verdiler. Yusuf'a hiçbir evrak gerek yok. Hemen bir nüfusa kayıt evrağı verdiler. Gittik Yusuf'u kaydettirdik. Ve Bulgaristan'da çok korona ölümleri var şu anda. Yani dün, bugün 2 günde 3 tane koronadan dolayı tanıdığımızın öldüğünü duydum. Hatta bugün de cenaze vardı yaşadığımız küçük bir kasaba. Büyük şehir Filibe'ye 16 kilometre yakınlığında bir kasaba Asenovgrad. Burası da Vadene semti diye geçiyor, Doğu Nivoden. Yani o işi de hallettim. Evrak olmuş oluyor. Çünkü Yusuf'un pasaportu hazır olunca gidip konsolosluktan pasaportu alacağız. Kolum nasıl ısındı biliyor musunuz? Ondan sonra bir gün önceden yabancılar şubesinin oradan alacağız o numarayı. Bir gün sonra gidip müracaat edeceğiz. Kaç günde hazır olur bilmiyorum. Belki bir günde bile verebilirler. Çünkü nüfusa kayıt yerine ben 5 günlük para ödedim. Bir ekspres var, bir normal var, bir de 5 günde. Yani çıkmak üzere. Kadın dedi ki bekleyin 5 dakika vereceğim. Ben dedim ki ben normal bir süre için ödedim. Boş verin ben size iş bitireceğim dedi. Ve neden biliyor musunuz? Biraz sonra da Yusuf onu dedim. Çünkü tam öğlen paydosundan sonraki bir zamanda vardık biz. Kadın baktım ileride yemek yiyor. Girdim. Geliyorum dedi. Yok yok rahatsız olmayın lütfen dedim. Biz bekleriz 5 dakika. Siz bitirin yemeğinizi. Bu hareketimden dolayı büyük ihtimal kadın yani tuttu bize 2 dakikada evra verdi. Demek ki nasıl deniyordu Türkçe? Güzel söz yılanı deliğinden çıkarırmış. Gerçekten öyle. Bütün gün her şeyi 5 dakikada hallettik. Fotoğraf çekildi Yusuf'a pasaport için. Bilgileri aldık yabancılar şubesinden. Hemen nüfusa kaydı yaptırdık. Yani güle oynaya çıktık geldik eve. Bütün işleri halletmiş olarak. Gelirken de şu kömürvari işte biraz önce gösterdiğim o yakıtı aldık. Odun da şimdi burada dayımlarda var. Yukarıda annemden gidip bir iki el arabası odun getiririz. Ve buradaki süreci böyle mutlu mesut geçirmeyi planlıyoruz. Tabii size canlı yayınlarımı yapmaya devam edeceğim. Arada bir eski çekilmiş videolardan yayınlamaya çalışacağım. Ama buradan yeni çektiklerimi de aralara sıkıştırabilirim. Tabii hiç aksatmayacağım ki izlenmelerim düşmesin. Siz de benim bu videolarımı milletle paylaşırsanız bizim Pürçüklü ailemize daha çok insan dahil olur. Bu güzel ortamda herkes olmak ister, düşünseniz ya. Hepimizin o kadar güzel pozitif enerji alışverişinde bulunuyoruz ki aramızda. Güzel dilekler, güzel yorumlar. Siz olsanız istemez misiniz böyle bir ortamda bulunmak? Tabii ki istersiniz.
Bugünlük bu videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü şu anda kolum pişmek üzere. Bütün gün sokaklarda yoruldum diye hemen daldım sobanın dibine. Ama azıcık dinlenip dayımlar akşam yemeğe davet etti. Oraya gideceğiz. Ve bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup ve beğenilerinizi esirgemeyin lütfen benden. Görüşürüz.